Özel durumları nedeniyle askere gidemeyen zihinsel ve fiziksel engelli bireyler için geleneksel asker eğlencesi düzenlendi. Yaklaşık seksen özel gereksinimli birey dev Türk bayrağı eşliğinde salona girerek asker üniforması giymenin heyecanını yaşadı. Bir günlük temsili askerlik uygulamasına katılan özel gereksinimli bireyler, Atatürk Kültür Merkezi Merinos yerleşkesinde düzenlenen kına gecesiyle askere uğurlanma töreninde duygu dolu anlar yaşadı. Asker adayları bando eşliğinde marşlarla yürüyüş yaptı. Dev Türk bayrağını dalgalandırdı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından protokol üyeleri gençlerin ellerine kına yaktı.
Özel gereksinimli vatandaşlarımızın bir gün bile olsa temsili askerlik uygulaması kapsamında kışlalarımızda misafir edip onlara askerliğin, Peygamber Ocağı'nın sıcaklığını hissettirmek, onlara bu duyguyu yaşatmak için bu vazifeyi, bu geleneği devam ettiriyoruz.
Ben bu askerlerimizi bize yetiştirip emanet eden annelerimizin ellerinden öperim. Pazar günü Anneler Günü müsabetiyle öncelikle şehit annelerini, gazi annelerini ve tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Yurtta sulh, cihanda sulhun değerli temsilcileri aramızda, sizlerin desteği olmasaydı bugün bu ülkede sizler de bizler de olmazdık. İyi ki varsınız komutanlar, askerler, iyi ki varsınız.